Değerli arkadaşım merhaba. Kamera açılarım biraz değişik. Biraz sağ üstte koydum. Çünkü buraya ufak bir setup oluşturmaya çalıştım. Canlı yayınlara hazırlanıyoruz. on bin aboneye ulaşmak üzereyiz. Az kaldı. Herhalde birkaç haftaya ulaşırız diye düşünüyorum. Değişik olacak. Bu videomuzda birazcık psikoloji konusundan bahsedeceğiz. Son dönemde kripto para piyasasında çöküş diyebiliriz, düşüş diyebiliriz, ayı piyasası diyebiliriz. İstediğiniz ismi verin. altı haftadır kırmızı kapattı, yedi haftadır kırmızı kapattı falan. Tarihte öyle bir şey yok. Bu hafta yeşilleneceğiz, en son yeşilleneceğiz dedikten sonra yirmi bin lira kadar geri gitti fiyat. Şöyle olmuyor, bunu bir kesim yaşayarak öğreniyor. Bir kesim önceden tecrübe etmişti. Yapmamak lazım. Ölçüp biçmek lazım. İşin psikoloji tarafında fiyatın asla gidemeyeceği hiçbir yer yok mesela. Fiyat asla şurayı kırmaz. otuz bin söylendi. otuz binin altını görmeyeceğiz. Neden böyle cümleleri kuruyorsun? Neden görmesin? Bir tane tutarlı sebep söyle. Söyleyemezsin. Yok. Kahincilik oynayıp ya tutarsa, takipçi sayım artarsa sosyal medyada fenomen olurum. Bu adam bilmişti. Efsane olurum. İpe sapa gelmez tahmin sebebiyle kaç kişi para kaybetti acaba? Psikolojiye birkaç açıdan yaklaşacağız. Demo hesaplarda işler son derece yolunda giderken gerçek hesaba geçtiğimde yaptığım işlemlerde üst üste stop oluyorum. Ben bu işi çözemedim. Market maker galiba bana düşman. Kendimizi geliştirmeye gayret ettikten sonra tavsiye ettiğim bir yöntem vardı benim her zaman. Diyordum ki önce demo hesaplarda işlem yapacağız. Baktın ki demo işlemlerinde karlılığı yakaladın belli bir dönemde. Bu dönem asla bir gün, iki gün, üç gün, beş gün değil. Bu dönem bir ay en az. iki ay, üç ay. Çünkü trade ciddi bir mesele. Burada ortaya koyacağın şey senin paran. Düzelte düzelte, üstüne koya koya ilerledin ve belli bir seviyeye geldin. Artık trade edebilirsin. Kendine bu cümleyi kurdun ve gerçek işlemlere geçtin. Burada dikkat etmen gereken şey şu. Gerçek işlemlere geçtiğinde mutlaka kasan sahip olduğun bütün para olmamalı. Varsayalım kasan on bin dolar. Ya bin dolarla gir. Onda birini koy gerçek piyasaya. bin dolarını koy. Demo işlemlerde yakaladığın başarıyı bin dolarla gerçek işlemlerde yakalamaya gayret et. Çünkü dışarıdan aldığın bir balığı kendi akvaryumuna koymadan önce onu poşetiyle birlikte bir koyarsın suyun üstüne ki ısı alışverişinde bulunsunlar. Ve o balığı birden alıp akvaryumun içine attığında bir şok geçirmesin. Balık oradan oraya geçtiğini minimum derecede hissetsin. Demo hesaplardan gerçek hesaplara geçişi de bu şekilde yapmamız. Bunu nasıl yapabiliriz? Demo hesaptaki para fındık fıstık parasıydı. Gerçek para değildi. Son derece ketum davranabiliyordun. Bir işlemini ısrarla açık tutabiliyordun. Stopuna ısrarla sadık kalabiliyordun. Hedefini ısrarla bekleyebiliyordun. O işlemlerden sonra kalkıp şu cümleyi kurarsan da hata olur. Ben artık psikolojimi de yönetiyorum. Hayır, daha psikolojiyle ilgili hiçbir şey yapmadın. Sen şu anda öğrendiklerini test ediyorsun. Minik parayla gireceksin. on bin doların vardı. bin dolarla girdin. Baktın ki işler yolunda gidiyor. Belli dönemde yine karlılığı yakaladın. bin dolardan yine on bin dolara geçme. iki bin dolar yap. üç bin dolar yap. İşlerin artık iyice rayına girdi diyeceğin süre inan çok uzun. Bunun bir ileriki boyutu var. Varsayalım senin yüz bin doların var. Az önce söylediğim yolların hepsinden muntazam bir şekilde çek ata ata geçtin. Bunu kendine sorman gerekiyor. Mevcut kasa büyüklüğüm benim psikolojimi nasıl etkiliyor?
Bütün kasamın yüzde birini riske ediyorum ben. yüz bin dolar kasanın yüzde biri bin dolar yapıyor. Bu ne demek biliyor musun? on beş on altı bin lira para yapıyor. Scalping'i geç. Day trader'sın, günde beş işlem açıyorsun. Oldu ya o gün işler terse gitti. beş kere stop oldun. Bir günde. Türk parasına çevir seksen bin lira para yapıyor. İşte bu da psikolojimizi etkileyen bir diğer faktör. Günün sonunda ya bugün de beş bin dolar kaybettik cümlesini kuruyorsan senin psikolojin burada da zedelenmeye başlayacak. Sahip olduğun bütün para demek değildir kasa. Stopun bin dolar. Ama senin psikolojin beş yüz dolar üstünü kaldırmıyordur belki. bin dolarlara, bin beş yüz dolarlara vardığı zaman o yüzde bir, işte bunu da yönetmek için yine çok sağlam bir psikoloji lazım. Eğer sende bu mevcut değilse toplam kasa büyüklüğünü azaltacaksın değerli dostum. Tüm bunların sonunda ortaya şöyle bir sonuç çıkacak. Benim yönetebildiğim kasa büyüklüğü yirmi bin dolardır ve benim bir stopum iki yüz dolardır ve ben bu kurallar ile işleme girdiğimde stopta olsam psikolojimi yönetebiliyorum, hedefte alsam psikolojimi yönetebiliyorum. Bu kasa yönetimi açısından psikolojiyi bu şekilde özetleyelim. Kendini dinleyeceksin. Bütün soruların cevabı sende. Herkesin cevabı da farklı ama izleyeceğin yöntem, metodoloji her zaman için bu olmalı. Farklı bir konuya geçeceğim. Sosyal medyadan birazcık bahsedeceğim. Çünkü senin psikolojini derinden etkileyen bir nokta bu sosyal medya. Burada yazılanlar, çizilenler, yayınlananlar, inanılmaz şeylerle karşılaşıyorum. Ben bildiğin üzere Twitter'da varım, bir de YouTube kanalım var. Ama Twitter'da uzun zamandır günaydın, iyi akşamlar, iyi cumalar, iyi haftalar, bunun dışında çok büyük paylaşımlarım olmuyor. Çünkü o kadar büyük bir çöplüğe dönmüş durumda ki eğer orayı büyük bir makina, fenomenleri, paylaşım yapanları, yüksek etkileşimli hesapları da o makinenin bir çarkı olarak adlandırırsak ben o makinenin çarkı olmayı reddettiğim için paylaşım yapmayı bıraktım. İnanılmaz şeyler görüyorum. Bir analiz yayınlanıyor. Grafiğin üstünde bir harmoniyi andıran iki kanatlı üçgenler bütünü var. Rakamlar uydurma. Fibonacci'yi çektiğinizde sıfır ikilere sıfır üçlere anca değmiş bir düzeltmenin artık Photoshop'la mı yapıyorlar, neyle yapıyorlar aklım almıyor. sıfır sıfır elli dörtlere değdiği iddia ediliyor. Açıyorsun grafiği, bakıyorsun öyle bir şey yok. Çünkü geçmiş zamanda o alanları sürekli Fibonacci çekip baktık. Ya bu düzeltme yaptı mı yapmadı mı? Yapmadığına eminim. Ya bir şey yanlış mı yapıyoruz? Ya uzun lafın kısası tamamen sallama. Ya ve işin içinde inanın Photoshop'ta var. İnanılmaz. Herhangi bir harita için şu fiyatın altını görmesi imkansız cümlelerini gördüğünüzde çok güzel özellikler var sosyal medya platformlarında, sessize almak gibi, engellemek gibi, takipten çıkmak. Takipten çıkmak çoğu zaman çözüm olmuyor çünkü ortak takipleştiğin, etkileşimde bulunduğun insanlar onları beğendiklerinde vesaire eğer retweet ettiklerinde Yine senin önüne düşüp seni etkileme potansiyeline sahip o zehirli cümleler. Asla şunun altını kırma. otuz binin altını görmeyeceğiz. otuz bin bekleyenler çok beklerler. Ben şuradan topladım. Senin kasan senin paran. Topladıysan topladın. Kime ne? Kendine yandaş mı arıyorsun? Amacın ne ki? Nereye varacaksın? Ne elde edeceksin? Do your own risk. Kendi riskini al kardeş. Milleti etkileme. Boş ver. O yazanlar hesap kapatır gider. Uzaklaşırlar. Çoğu anonimdir zaten. Kim olduğunu da asla bilmezsin. Belki otobüste karşılaştığın bir amcadır. Belki de okul yolunda gördüğün sırtında çantası olan genç bir öğrencidir. Bunu bilemezsin. Düşünsene, metrobüste <laughs> giden bir adamdan tavsiye almışım meğersem. Onun ağzına bakmışım. Neden? Yırtmak için. Bir coin alacaksın, on beş x yapacak, yırtacaksın, gideceksin. O adam metrobüsle gidip geliyor işine. Açıyor sosyal medyayı. Şundan da Allah'a şükür otuz x yaptık falan. Bak bil kaç para? Özne sensin. Özne sensin değerli kardeşim. Kendi riskini alacaksın, kendi analizini yapacaksın, kendi fikirlerini oluşturacaksın. Elbette ki fikrine güvendiğin insanlar olabilir, bilgi alışverişinde bulunabilirsin ama o insanları tanı. Gerçekten tanı. Kim bunlar? altmış yetmiş bin arasına gittikten sonraki geri çekilmede bir lower low gelmişti. Ayı piyasasına geçildi dedim de fiyat elli beş bin dolar. Ya neler söylendi? Ayıya böyle iki günde geçilmez. Ayı dediğin böyle mi olur? O günden beri piyasaya short yönlü, düşüş yönlü bakanlar paralarına para kattılar. Kasalarını büyüttüler. Ben az önce fiyata baktım. yirmi bin sekiz yüz dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da yirmi bin beş yüzdü. elli beş binden bahsediyoruz. İkna oldu mu mesela o gün? Bir günde ayı gelirmiş, hadi oradan falan. Hayat bu kadar basit değil, trade de bu kadar basit değil. Fenomen olma çabasıyla, ün kazanma çabasıyla kurduğun keskin köşeli cümleler insanların para kaybetmesine sebep oluyor. D M kutusu dolu borç isteyen bir sürü insan var. Bunların içinde mutlaka samimiler de vardır, dolandırıcılar da vardır. Bir takım duyguları gıdıklayıp oradan para tırtıklamaya çalışan insanlar da vardır elbette. Ama bunların içinde gerçekleri de var. Daha da gerçekleri akşamları haber bültenlerine çıkıyorlar işte. Teknik analizin hiçbir öğretisinde kesinlik yoktur. Sadece trend dönüş kuralları kesindir. Bazı formasyonların giriş çıkış yerleri kesindir. Nereden döner sorusunun cevabını bilen varsa malını mülkünü satsın, gitsin kendisi alsın. Kaç para kasan kardeşim senin? on bin dolar. Gir abicim on bin dolarla işleme. İşlem yaptığın borsa maksimum kaç kaldıraca izin veriyor? elli. elli de kaldıraç koy. Ya kesin çalışacak, deli misin? Maksimum imkanı kullan o zaman. Ama kesin değil işte, değil mi? Değil. Tabii ki de değil. O yüzden stop yazıyoruz. O yüzden kasa yönetimini uyguluyoruz. Üst üste çalışmama ihtimali gerçekleşirse hesapladığım ve sonradan geri kazanılmasını kompanse edebileceğim, karşılayabileceğim miktarlar kaybedeyim. Ana kasamı birden eritmeyeyim. Ben teknik analiz bilmediğim dönemde sosyal medyada fenomenlerin dedikleriyle işlem yapıyordum. Bunu birkaç videomda da aslında anlattım, ifade ettim. O şunu diyecek, bu bunu diyecek, bu da bilmem ne yapacak. Ee, <laughs> şimdi tam ne yapacağını söylemeyeyim. Karakteristik özellikleri ortaya çıkar. Kimlerden bahsettiğim anlaşılır. Ben onlara rağbet ediyordum hakikaten. Ne oldu günün sonunda? Bütün parayı kaybettik. Ondan sonra öğrenmeye başladıktan sonra söylediğim bir cümle vardı. Ya ne kadar az şey biliyormuşum. Hatta Ne kadar hiçbir şey bilmiyormuşum. Öğrenmeye başladıkça o dönemde yaptığın cahilce işler zaten kendini belli etmeye başlıyor. Ve bir diğeri de şu. Senin artık hakim olduğun, etraflıca bildiğin konular hakkında evvelden rağbet ettiğin fenomenlerin yaptığı paylaşımları ve kurduğu manasız cümleleri gördükçe eyvahlar olsun ya ben bunların peşinden mi gittim cümlesini de kuruyorsun. Bugün bunu kuramıyor olabilirsin. Bugün bu piyasalarda yeni olabilirsin. Ya ne öğreneceğim zaten adamlar söylüyor. Boş versene diyor olabilirsin. Günün sonunda seni indirmek istediği yerde indirecek o adam. Gel gel V I P grubuma gel. Bak milimetrik bunu da bildim. Gitme kardeşim, o gruba gitme. Benim için dip şurasıdır gibi cümleler var. Ya bu cümle de sakat. En fazla kurabileceğin cümle şu. Şu iki fiyat arasında tutunması gerekir. Buradan dönebileceğini öngörüyorum. Çünkü ortaya koyduğum formasyonlar bunlar, ölçümler bunlar. Bunu diyemiyor. Neden biliyor musun? Çünkü teknik analiz bilmiyor. Havacıva. Takip ettiği yirmi tane yabancı hesap var. Onların analizlerine şöyle bir göz atıyor. O ne demiş, bu ne demiş. Ondan sonra diyor ki benim için dip şudur. Birebir aynısını da söylemiyor ki oradan buradan arakladığı belli olmasın. Ya kimsin desen nerenin dibini söyledin şimdi. Senin kurduğun o cümleyle yine insanların psikolojisi etkileniyor. Önce senin takipçi sayına bakıyor. Uyduralım iki yüz bin. Bu kadar insan aptal olacak hali yok ya. Bana da soruyorlar. O işin ehli burada ya. O hocası burada ya. Hocam ne olacak bu Bitcoin? Abi cevap çok basit. Ne bileyim ne olacak? Bilmem. Orta uzun vade analiz elbette yapıyoruz. Ama o analizin sonundan şöyle bir cümle kurmuyoruz ki. Bence dip yedi bindir. Yok böyle bir şey. Ben kimim? Bence dip ne demek? Böyle bir şey yok. Madenciler konusu. Bir şeyin fiyatı maliyetinin altına inmez minvalindeki söylemler gerçeği yansıtmıyor. İner, neden inmesin? Zararına gider. Elinde daha çok fazla tutan büyük kapital sahipleri küçük kapital sahiplerini batırabilmek adına bir dönem böyle şeyler yaparlar. Ticarette böyle şeyler mümkün. Sen de püsküvit satıyorsun, ben de püsküvit satıyorum. Ben çok büyük bir firmayım, sen tutunmaya çalışan bir firmasın. Ama benim pazar payımı etkiliyorsun. Ben seni batırmak adına maliyetimin altında altı ay satarım bu püsküviti. Çünkü ben onu altı ay değil altı senede belki idare edebilecek finansal güce sahibim firma olarak. Ama sen maksimum üç ay idare edersin o fiyatlarla. üç ayın sonunda sen iflas ettikten sonra ben o fiyatla kafama göre oynarım. Dolayısıyla bir ürünün maliyetinin altına düşemeyeceği tarzı söylemler hava civa bas geç. Olur mu öyle şey? İner tabii ki. Psikoloji konusuna bir geri dönmek istiyorum. Çünkü psikoloji de benim gözümde ikiye ayrılıyor. Şimdi bir tarafta analizler yapıp formasyonlar oturtup işleme gir çık yapan traderlar var. Belirli seviyeye ulaştılarsa trade ettikleri ürünün ismine, cismine, o anki aktif fiyatına, gördüğü all time high'a vesaire bunlardan çok etkilenmezler. Psikolojilerini bu tip kavramların etkilemesine izin vermezler. Ölçerler, biçerler, hacimle, R S I ile şununla bununla desteklerler. Yani cross analiz yaparlar. Birkaç tane formasyon oturturlar. O işleme girip çıkarlar. Day trader olur. Swing trader olabilirler. Belki scalping yapıyor olabilirler. Problem değil. Bu birinci taraf. Burada psikolojiyi yönetmek biraz daha rahat, biraz daha mümkün. Bir de işin diğer tarafında spot işlem yapan arkadaşlar var. Bu spot işlem yapanlar ise psikolojilerini biraz daha zor yönetiyorlar. Çünkü spot aldım zaten canım. Ben spotta stop kullanmıyorum. Sakın böyle bir şey yapma.
Bu arkadaş bakıyor fiyat ne kadar? yüz dolar. Ya düşse düşse diyor seksen dolara düşer. O da yüzde yirmiye denk gelir. Oraya kadar düşmüşken de zaten bu yürüyecek, yukarılara gidecek. Peki satarsam zarara geçerim. Satmadım, elimde tuttum. Dolayısıyla bu en kötü yüz dolara geri gelir. Ben de satarım, koyduğumu alırım. Ne kar ne ziyan, yoluma devam ederim. Param zaten dolar, dolar da tutmuş olurum. Yoruldum bahaneleri sayarken. Bak bu dediklerini yaparsan belki yırtma ihtimalin var. Ama günün sonunda şöyle oluyor. O yüz dolarlık ürün seksen dolara düşüyor. Sen diyorsun ki ben zaten bekliyordum ya. Stop falan yok abi, ben yatırımcısıyım bunun. Peki tut. Devam et. altmış dolara düşüyor. yüzde kırk toplam kayıp. elli dolara düşüyor. Devam. yüzde elli oldu. Bak yüzde doksan dört düşen ürünlerden bahsediyoruz bugün. All time high. Gördüğü en yüksek seviye tarih boyunca. O seviyeden yüzde doksan, yüzde doksan dört düşen ürünler var bugün piyasada. Hala aynı bakış açısına sahip misin? Bu geri dönmeyecek, bir daha aynı fiyatı görmeyecek demiyorum. Bak dikkat et. Yarı yolda ne olacak biliyor musun? Ne oluyor ya da? Ya öyle dedik ama bu daha da düşüyor. Ben aman aman satıp çıkayım. Satıp çıkıyorsun. Belki yüzde elli zararla o işlem senin için sonuçlanıyor. Aradan geçiyor iki sene, üç sene. O ürün hakikaten tekrardan yüz doları görebiliyor. Yeniden yüz dolar görüyor. Hatta yüz elli iki yüz dolarlara gidiyor. Ondan sonra da şu cümleyi kuruyorsun. Ya var ya satmasak bak şimdi üç yüz dolar olmuş, üç kat karda olacaktım. Tutmak lazım ama bu iş uzun vade işi ya. Öyle al sat da falan bu iş olmaz. Bu iş var ya uzun vade işi. Bu iş uzun vade işi diyorsun da güzel kardeşim. O ürünü aldın. Ya şuraya düşerse stop olurum ama şuraya aşarsa tekrar alırım ve vademde şu olur cümlelerinden bir tanesini bile kurmuyordun. Zararda sattın çıktın. Aradan bir dünya zaman geçmiş. Diyorsun ki bu iş uzun vade işi ya, çok etkilenmemek lazım, tutmak lazım. İşte psikolojinin bir diğer boyutu da bu. Spotta işlem yapıyor olabilirsin, yatırımcı olabilirsin. Orada dahi ya buna yatırım yaptık ama şuralara da düşerse artık bir şeyler ters gidiyor demektir. Bir oturup tekrar düşünmeye, belki de ürünü elden çıkartmaya ihtiyacım olabilir. Ama olur da fiyat döner şuralara gelirse ben buna tekrar yatırımcı olmayı düşünebilirim. Ve ben bu parayı şu kadar vadeyle, vadeden kastım da şu, şu kadar zamanla bu ürüne bağlamayı göze alıyorum cümlelerini kurman lazım. Bu cümleleri kurduğunda psikolojini daha sağlam tutabileceksin. Çünkü yazdığın bir senaryo vardı, kendine benimsediğin ilkeler, prensipler vardı o ürün özelinde. Bunları uyguluyor olacaksın. Kaydet butonuna bastıktan sonra bazı planlar yapıyorum. Şunu anlatacağım, böyle yapacağım. Ama planlara sadık kalamıyorum. Biraz akışına gidiyor, doğaçlama oluyor. Kendine iyi bak değerli dostum. Bir başka içerikte yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.